Glans dolgusu, yani erken boşalma ya da kontrolsüz boşalma için uyguladığımız glans dolgusu bir buçuk iki yıl süreli bir dolgu olduğu için daha sonrasında tekrarlanabilir. Ama kişi eğer kendi düşünce yapısını değiştirirse, söylenenleri uygularsa o zaman bir daha yapılmasına gerek olmayabilir. Kalınlaştırma için uyguladığımız kozmetik dolgu maddeleri yine bir buçuk iki yıllık bir süreç içerisinde kaybolabilir, vücut emer ama tekrarlanabilir. Yani kişi bundan memnun kaldıysa, kendine özgüveni arttıysa ve bu şekilde daha mutlu olduğunu düşünüyorsa atıyorum iki yılda bir tekrarlanabilir. P R P uygulamaları üç seans üzerinden yapılır genelde ama eğer kişide çok ciddi bir problem varsa, örneğin ciddi bir diyabet hastasıysa, uzun yıllardır çok kontrolsüz giden bir şeker regülasyonu varsa o zaman beş seans yapmak gerekebilir. Hatta E S V T dediğimiz penis içerisindeki dokuları tekrardan tazelemek için, onların daha iyi genişleyebilmesini sağlamak için yöntemler uygulanabilir. P R P'yi biz üç seans olarak planlıyoruz. İkinciden sonra zaten hasta bunun sonuçlarını almaya başlıyor.